Bakın. Bu tencereyi gerçekten çok seviyorum. Eminönü'nden aldım. Hatta gidip bir tane daha almayı düşünüyorum. Helva kavuruyorum. Şerbet yapıyorum. Ve ellerim de patlıcandan simsiyah olmuş. Ve ocakta bir tane yağ yok. Bakın bir tane. Neden? Çünkü Keloğlan'ın anasının tarhana tenceresi gibi o kartana derin, o kartana. Bu arada ben havuç kızartmasını o kadar çok seviyorum ki. O şekerli şekerli tadına. Evde de tabii kapı kapalı. Havalandırma makinesinin içine koku doldurdum. Ev şu anda mis gibi kokuyor. Şu kapıdan biri girse asla bu evde kızartma var diyemez. Yalnız bak.
Yar emmo, emmo, emmo. Kız emmo, emmo, emmo. Sen benim kız emmo. Patlatın başındayım, 16 yaşındayım. 16 yaştan beri bir kızın peşindeyim. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım, he canım he malım. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım, he canım he malım. Başka yok mu devamı?
Onun başı biraz uzun galiba. Ve şu ne? Derenin akar başı.
Akar göz.